Tutuklu bulunan gençler ve öğrenciler için yapılan hukuksuz yargılamalar ve cezaevine atıldığı için en azından bu hukuksuzluğu Adalet Bakanlığı'nın sesini duyurabilmek için demokratik hak olan tek başıma burada yağmurda ıslanmamak için o çadırı ben kurdum ve çadırın üzerine de şu iskemleyi getirip bu kanun kitaplarını getirdim. Nedir bu? Türk Ceza Kanunu, Ceza İnfaz Kanunu, Ceza İnfaz Kanunu, infaz hukuku, bu toplantı ve gösteri yürüyüş hakkı 30 sorudan 30 cevap, anayasa hukuku, ceza muhakeme kanunu, ceza kanunu, şu küçük el kitabı da yine kişiler cezaevine atıldığı zaman, yani cezaevine girdikleri zaman Ceza İnfaz Kurumu'nun tutuklara özgü haklarını belirten bir kitapçık. Bunları tabii ıslanmamak için, benim de ıslanmamak için kurduğum çadırı emniyet çekti vesaire, kırıldı. Netice itibariyle arabama koydum. Yani şu anda çadırın olmamasının nedeni bu. Zaten gördüğünüz bu kanun kitaplarının buraya çıkarılmasından bile rahatsız oldu. Yani Türkiye hukuk devleti mi, kanundan niye korkuluyor? Bu kanunlar yasa dışı değil, kaçak değil. Ondan sonra meclise çıkardığı kanunlar maalesef suç unsuru haline gelmiş durumda. Neden bu kanunları getirdim? Bir sefer şu anda cezaevinde bulunan öğrenciler var. Cezaevinde olunan öğrencilerin şu aşamada vize sınavları var ve birinci dönem bittiği için onların final sınav dönemleri. Çocukların anayasamızın 42. maddesi uyarınca eğitimsiz herkesin anayasal hakkıdır. Eğitimden yoksun bırakılmaması lazım. Peki diyeceksiniz, cezaevine kişi girdiği zaman bu eğitimden yoksun kalabiliyor mu? Kalamıyor. İşte hükümlü ve tutuklu el kitabında bu Adalet Bakanlığı, yani Ceza İnfaz Genel Müdürlüğü Kurumu Genel Müdürlüğü'nün hükümlere tutuklara dağıttığı kitabın sayfa 50'de infaz <clears throat> burada açık ve net eğitim ve öğretim fırsatından yararlanma. Bakın. Eğitim ve öğretim fırsatından yararlanma. Bunu nerede yazıyor? Bu hakkın olduğunu hükümlü tutuklu el kitabından yazıyor. Yani bunları kamuoyuna bildirmek için bunun bir hak olduğunu, anayasal hak olduğunu, hiç kimsenin eğitimden yoksun bırakılmaması gerektiğini, ya bu öğrencilerin tahliye edilmesi gerekiyor veyahut da online üzerinde eğitimi yapılması lazım veya sınavlarla ilgili araç linklerle birlikte öğrencilerin üniversiteye götürülmesi lazım, sınavlara girmesi lazım veyahut da üniversitedeki öğretim görevli öğretim üyeleri tarafından cezaevinden sınavın yapılması lazım. Aksi takdirde bu çocuklarımız eğitimlerden yoksun kalacaklar. Bu birinci nokta. İkinci nokta, Ev hapsi ile ilgili adli kontrol sistemi ile ilgili evdeki bulunan adli kontrol sistemindeki bulunan öğrenciler evden dışarı çıkamadıkları için sınavlara giremiyorlar. Sınavlara giremedikleri zaman eğitim hakkından yoksun bırakılıyor. Üçüncü bir unsur, bazı öğrenciler burslu olarak özel üniversitelerde okudukları için o öğrenciler de sınavlara giremedikleri zaman bursları yanıyor. Bursları yandıktan sonra bu öğrenciler bir daha o özel üniversitede okuyabilme şansı, fırsatı kalmıyor. Ve bu çocukların geleceği gerçekten geleceği harap olmuş oluyor. Şimdi burada bizim anayasamız, bunları getireme nedeni o. Ceza İnfaz Kanunu diyor ki öğrenci diyor cezaevinde de olsa siz mutlaka bunun okuma imkanını, fırsatlarını tanıyacaksınız. Sınavlara getirip götürmek zorundasınız diyor.
Peki ne oluyor?
Peki ne oluyor şu anda? Bu uygulanmıyor maalesef. Yani İnfaz Kanunu 75. maddesi ve devamı anayasamızın 42. maddesi uyarınca bu hakkın tanınıp bu çocukların okullara götürülüp getirilmesi gerekirken, sınavlara götürüp getirilmesi gerekirken yapılmıyor. Burada yapılmaması bu infaz yasası ihlal ediliyor. Bu kanunda yine aynı şekilde Türk Ceza Kanunu ve infaz mevzuatı, anayasadaki işte 42. maddesi, bunları getirmemizin gerekçesi bu. Bu kanunlar niçin yapıldı? Bu anayasa niçin yapıldı? Bunların uygulanması için yapıldı. Şu anda Türkiye'de maalesef ama maalesef anayasa ihlal ediliyor, bu kanunlar ihlal ediliyor. Çocukların eğitim hakkından mahrum bırakılıyor. Bunun bir an önce düzeltilmesi lazım. Şimdi anayasa anayasal haktır diyor. Dinimize baktığımız zaman ilk gelen ayet Kur'an'da oku, oku, oku. Yani Allah rızası için İslam hukukunun prensipleri geçerli olsa yine bu çocukların sınavına götürüp getirilmesi lazım. Yok, o geçerli değil. Mevcut olan şu anda Türkiye'deki anayasa geçerli olsa anayasa 42. maddesi üzerine sınava getirip götürülmesi lazım. Şimdi Türkiye'de hangi hukuk uygulanıyor? Yazık, günah. Ve bu en fazla öğrencinin tutuklu olduğu ilde maalesef Çağlayan Adliyesi, Çağlayan hukuku İstanbul'da. İstanbul'da 3 tane adliye var. Bakırköy, Çağlayan ve Kartal ve bu demokratik eylemler Ankara'da da oldu. Şu anda Ankara'dayız, Atatürk Bulvarı'nda Adalet Bakanlığı'nın önündeyiz. İzmir'de de oldu. İstanbul'daki aynı günlerde 57 kişi gözaltına alınırken bunun 35 kişisi tutuklandı. Aynı gün yine İzmir'de 272, 3 kişi gözaltına alırken 3 kişi tutuklandı. Ankara'da 70 kişi gözaltına alırken 3 kişi tutuklandı. Şimdi düşünebiliyor musun? 57 kişiden 35 kişi tutuklanıyor. 273 kişiden 3 kişi tutuklanıyor. 70 kişi Ankara'da 3 kişi tutuklanıyor. İzmir hukukuyla, Ankara hukukuyla İstanbul hukuku ayrı mı? Ülkede aynı ceza kanunu geçerli. Ülkede aynı anayasa geçerli.
Ülkede aynı toplantı ve gösteri yürüyüş kanunu geçerli. Peki yani bu uygulama neden kaynaklanıyor? İşte aynı anayasa geçerli. Bu uygulama neden kaynaklanıyor? Bu uygulama şundan kaynaklanıyor. Rahmetli bir hocamız derdi ki, çocuklar, iyi bir kanun kötü bir uygulayıcı elde kötü olur. Kötü bir kanun iyi bir uygulayıcı elde iyi olur. Mesele insan unsuru. Mesele insan unsuru. Yani şu anda uygulanan, Çağlayan'da uygulanan hukuk buradaki hukuk değil. Bu hukuk değil. Yani bu ceza kanunu değil, bu mevcut olan anayasa değil. Tamamen hukuk dışı keyfi uygulamalarla dolu ve bir an önce buradan Adalet Bakanlığı'na sesleniyorum. Bu öğrencilerle ilgili uygulanan hukuk, Türkiye'de geçerli olan hukuk ise bu çocukların şu anda tutuklu olmaması lazım. Çocukların, öğrencilerin yeri cezaevleri değil, öğrencilerin yeri üniversite kampüsleri, üniversiteler. Yani onun için bu çocukların bu eğitim hakkından ne olur mahrum bırakmasınlar. Ben üniversitede İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi 1982 tarihinde öğrenciydim. Erken okula geldiğim için o dönem bizi vezneciler polis nezaretine atmışlardı. Niye? Rahmetli Roma hukukunda bizim gelen Ziya Umur hocamız vardı. Ses sistemi yoktu. Ses arkalara gelmiyordu. Sırf önde oturup ders notlarımızı tutmak için bizi nezarethaneye atmışlardı. O dönem babacan bir komiser geldi, dedi ki ya millet ders saatinde derse girmiyor. Bunlar derse girmek için erkenden gelmişler. Bırakın bu öğrencilerden zarar gelmez demişti. Biz böyle yöneticiler istiyoruz işte. Öğrencinin halini anlayabilecek yöneticiler istiyoruz. Böyle devlet insanları istiyoruz ama geldiğimiz bu nokta maalesef ama maalesef artık düşman ceza hukuku uygulanıyor. Benim buraya gelişimde bu kanunların, bu kitapların buraya getirilmemde benim emniyetim rahatsız oluyor. Yani bundan rahatsız olunacak ne var?
Efendim şimdi siz geldiniz, dediğiniz gibi çadır belki bagajınızda, kitaplar burada ama sabaha kadar burada duracağınızı duyurmuşsunuz. Ne yapmayı planlıyorsunuz?
Duracağım ben.
Hava yağmurlu.
Yağmur yağsın. Yani Allah'ın vermiş olduğu bir can. Sabaha kadar da ben burada duracağım. Ama burada da hiçbir arkadaşımın da kalmamasını rica ediyorum. Ben burada tek başıma burada bu demokratik olan hakkımı barışçıl, demokratik, silahsız ve öğrencilerin sesine ses olmak için, bu haksızlığı dünya kamuoyuna duyurmak için sabaha kadar ben burada oturacağım. Bu kitapları şimdi danışma arkadaşım alacak. Ben bu iskemlenin üzerinde oturacağım sabaha kadar. Yani o öğrenciler cezaevinde çürürken benim burada sandalyede oturmam ne olacak? Yani onlar o zindandayken ben de burada kalayım. Benim için değişen bir şey yok ki. Yani daha nereye kadar biz bu kadar sürüneceğiz, zindanlarda kalacağız biz?
Keşke diğer vekillerimiz de Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Sesimizi basın olarak duyurduğunuz için teşekkür ediyorum. Burada sizden önce gelen bir başka Anka geldi. Emniyet mensupları onların çalışma özgürlüğünü engellediler. Maalesef onların burada yayın yapmasını yasakladılar. Güya basın dördüncü kuvvettir. Basın güya milletin sesidir, halkın sesidir. Ve burada ben emniyeti 86 milyon insanımıza şikayet ediyorum. Basının burada bizim basın açıklamamızı yapmamızı engellediler. Arkadaşlarımız da gittiler, kenarda kaldılar. Evet. Ve burada o arbede çıktı. Benim şeyimi adını söyleyin. Burada çadırım kırdılar, kırıldı. Çekiyorlar vesaire. Burada diyor efendim siz burada şey mi yapıyorsunuz? Nedir bu yazlık? Yok, eylem değil. Kamp mı kuruyorsunuz? Lan dedim Allah'tan korkun. Bu kıyafetle burada kamp mı kurulur ya? Bu kıyafet kampı mı? Yani bu kıyafet kampı mı dedim. Yani bende şort mu var? Ne var kardeşim? Bu ne kıyafeti? Bu kamp kıyafeti mi dedim. Yani ülkedeki bu hukuksuzluk artık diz boyu. Onun için ben burada acıkmayacağım, üşümeyeceğim, yorulmayacağım. Sabaha kadar burada kalacağım. 8.30-9'a kadar ben burada nöbette olacağım. Herkesten de istirhamım. Ne olur burada tek başıma kalacağım. Kimsenin buraya gelip burada kaldırımın gidiş gelişlerine engel olmayalım. Burada tüm öğrencilere saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. 86 milyon insanımıza Adalet Bakanı'nın önünde, yani Adalet Bakanı diyoruz ama keşke adalet olsaydı zaten. Bizim kıblemiz adalettir, kıblemiz hukuk devletidir. Yani herhalde burada Sayın Yılmaz Tunç Bey, onu da burada ziyarete bekliyorum. Onu da söyleyeyim ben kendisine. Yani gelsin, yani arkadaş nedir bu olay? Birlikte hani diyor ya efendim kötü muamele yok, işkence yok. Dün akşamki olan çocukla ilgili B3'ten orada çocuğa saldırı neticesi sonra 5. koğuşa aldıklarını belgelerini de kendilerine vermiş olurum. Hani kötü muamele olmadı diyor ya, aynı zamanda Vezneciler, polis Vezneciler Kız Öğrenci Yurdu'nun şu duvarın önünde, hoş geldiniz değerli vekilim.
İyi nöbetler.
Saygılar, sağ olun. Ah canım, canım vekilim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şimdi Vezneciler'deki kız öğrenci yurdunun önünde baygın çocuk orada vardı. Güya bizim polis vazife selahat yasamızın hükümleri uyarınca nerede bir insan, nerede bir canlı olursa emniyetin onu kurtarması gerekirken o çocuğu ancak ambulansa ben onu gönderebilmiştim. Hatta metroya biber gazı o dönem sıkmışlardı. Burada güzide olan emniyet kurumumuzun kimsenin bu kadar itibarsızlaştırmaya hakkı yok. Yani burada nedir? Gerek MHP'den gerek AKP'den gençlik kollarını siz eğer emniyet mensubunu yaparsanız Ülkemizdeki güzide olan o emniyet kurumu da itibarsızlaştırılmış olur. Yargımıza itibarsızlaştırılmış olur. Bunlar bizim olmazsa olmaz olan kurumlarımızdır. Bu kurumları bu yargılamayla, bu hukukla, bu otoriter rejimle kimsenin itibarsızlaştırmaya hakkı yok. Yani emniyet bu kanundan korkuyorsa aman bu kanunu buraya getirmeyin. Sizin gözünüzün önünde zorla buraya getirdim arkadaşlar ya. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı kanundan korkan emniyet mensubuna da artık ben bunun takdirini 86 milyon insana bırakıyorum.
Çok teşekkür
Yani emniyet mensubu gidiyoruz karakolda ne yazıyor? Diyor ki efendim emniyet temel hak ve özgürlüklerin güvencesidir. E peki temel hak ve özgürlükler, toplantı ve gösteri, yürüyüş hakkı benim temel hak ve özgürlüğüm değil mi? E burada tehdit etti. Tehdit etti. Yani bu kitapları zorla arabaya koyduk. Efendim benim çadırımda orada kırıldı. Efendim yağmurda burada beklemeyesin diye. Vallahi kar da yağsa, boran da olsa, fırtına da olsa ben buradan sabah akşamdan sabaha kadar bekleyeceğim.
ederim. Teşekkür ederim.
Size elmalı tart getirdim. Evde baktım siz buradasınız. Dedim en iyisi sabaha kadar kalacağınız için anca iki dilim.
Birileri de çiçek getirdik. O gençlere kurban olayım.
Öyle mi? Ben eli...
Gençler de çiçek getirdi.
Efendim bittiyse bir sizi Fatih Portakal'la yayına alabilir miyiz?
Buyurunuz.
Çok kısa.
Buradayız, buyurunuz.
Tamam, hemen hallediyoruz.
Buyurun lütfen.
Canlıya giriyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam.
Çadırınız ne oldu efendim?
Çadırı yırtıldı. Arabaya koydum. Kırıldı.
Ha, Bir müdahale Ayaklık
Getirin onu da getir göster.
Anons falan
Müdahale, polis
kırıldı benim.
çekiyoruz.
müdahale etti.
Yayınları bitsin.
Ayaklık kırıldı.
Polis müdahale etti. Çadır oldu.
Hazırlanıyor bak.
Furkan gel gel.
Yani memleketin vekil arkadaşlarımız nerede? Özür dilerim.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Özür dilerim. Bak genel başkan yardımcısı.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Buyurun. Buyurun. Sizler de bir şey söyleyeceksiniz. Olur mu öyle? Genel başkan? Ay buyurun buyurun.
Yayına...
Alo.
Buyurun buyurun. Ben bitirdim. Buyurun buyurun.
Efendim yayına giriyorsunuz.
Buyurun. Milletvekili arkadaşlarımız da burada.
Efendim buyurun.
Buyurun buyurun. Genel başkan yardımcısı.
Alıyorum şimdi Sayın Tanal.
Buyurun.
Efendim.
Merhabalar.
Sizi tamam. Size bir pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi.
Ha, Cansın. Cansın. Kasım burada şimdi. Çekebilirsin. Şimdi yayındayız.
Efendim çok kısa. Sizi şöyle atalım mı?
Buyurun vekilim.
Sizi şöyle atalım mı?
Genel başkan buyurun.
3 dakika. Tamam. Tamam. 3 dakikalık bir süremiz var.
Tamam.
Tamam.
Benim cep telefonum neredeydi?
Tamam.
Sercan biraz kay da vekillerimizi de böyle alalım ışığın önüne doğru.
Kalkan bulabilir misin? Yok, burada değil, anlatacak zaten. Anlatacak, çadırı kırılmış vekili. Anlat.
Çadır kırılmamış. Emniyet. Yani resmen onlar çekti, ben çektim, kırıldı yani.
Tamam.
Yani düşünün yani milletvekili.
Tamam.
Yayına gireceksiniz efendim.
Şimdi yayını alacağız, size soracağım zaten.
Ya kanundan rahatsız oluyorlar, kanundan ya başka. Anayasadan ya, Allah rızası için. Bunu biz meclise çıkarmadık mı? Sayın Barış.
Alınca kay biraz. Tamam.
Onların da güvencesi aynı anayasa.
Işığınız yok mu?
Hani başka bir şey getirsen, bir roman getirsen.
Yetiyor abi. Al, çok teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Onu versene.
Ayakkabım yolda gelirken kırıldı da. Kapatayım diyecektim. Kapatayım mı? Yok yok abi. Kapatabilirsen sana zahmet ya. Hayır. Kardeşim. Senin açından ben iyi.
Yeterli.